Benim kim olduğumu soruyormuş resmi kimliklinin biri. Ne kanunsuzun paşasıyım, ne düzenbazın maşasıyım. Sormana gerek yok, yerim yurdum belli. Aynı adreste tek başımayım. Sen çaresizlik nedir bilir misin? Kolun kanadın kırıldı mı hiç? Sürgün yedin mi? Yandın mı? Yakıldın mı hiç? Ben onurlu sevdaları, soylu davaları iyi bilirim kardeş. Kendime hakim olamam bu yüzden ağlarım bazen deli deli. Ağlamak güzeldir gözümün seli. İftiraya uğramış kader mahkumlarının dert yoldaşıyım. Sonu ölüm olsa da haksızlığa boyun eğmem. Çünkü Ehl-i Beyt sevdasıyla doludur ruhumun temeli. Güneşin karardığı, suyun kendinden utandığı gün Kerbela'da şehit olan erenlerin mezar taşıyım. Zamansız bir sevdayım ben. Gönül kapım belli değil, belli değil. Amansız bir davayım ben. Yer mekanım belli değil, belli değil. Çöl gülüne benzer yüzüm, mahmurlanmış iki gözüm. Nerede nasıl bulur ölüm, ecel günüm belli değil. Nerede nasıl bulur ölüm, ecel günüm belli değil. Yüreğimiz, fikrimiz memleket kavgasında, elimiz, ayağımız ekmek davasında. Doğru oturup doğru kalktık bu hayat masasında. Ben onuruyla yaşayan halkların insanlık savaşıyım. Düşünceme sığmayan düşüncelerim var. Cümlelerimi tamamlamayan hecelerim, gündüzüme küsmüş gecelerim var. Ben yavrusunu yitirmiş annenin telaşıyım. Sen öğlen sıcağında toprağın üstüne bağdaş kurup soğan kırdın mı? Ekmek kokusunu bilir misin? Buğday tarlalarında türkü söyledin mi hiç? Emeğini helal kazanan emekçinin kardeşiyim ben. Bozkırlarda, Çarşamba'da, Elazığ'da, Diyarbakır'da, Erzurum'da, Mardin'de, Bafra'da, Sivas'ta, Malatya'da, Harran'da, Çukurova'sında, Pazarcığın pamuk tarlalarında ter döken ırgatların bulgur aşıyım ben. Hak'tan bulsun söz edenler, bir derdimi yüz ettiler, bin ettiler.
Baharımı güzettiler, yazım kışım belli değil, belli değil. Çöl gülüne benzer yüzüm, mahmurlanmış iki gözüm. Nerede nasıl bulur ölüm, ecel günüm belli değil. Nerede nasıl bulur ölüm, ecel günüm belli değil. Çöl gülüne benzer yüzüm, mahmurlanmış iki gözüm. Nerede nasıl bulur ölüm, ecel günüm belli değil. Nerede nasıl?